Merhaba arkadaşlar, Sparrow Airlines'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Aptos ekosisteminden bahsetmeye çalışacağım. Aptos ekosisteminde Aptos ekibi veya Aptos N F T'leri airdrop yağdırmaya devam ediyor. Bununla ilgili bir video çekmek istedim çünkü gerçekten yatırdığınız meblağların çok çok üzerinde bir kazanç sizlere sağlanmış oluyor. Aptos ekosistemiyle ilgili de biraz bilgi geçmek istedim. Şimdi videonun başında öncelikle arkadaşlar Starknet'ten bahsedeceğim. Şimdi Starknet'le ilgili ne yapmıştık? Güncel bir Starknet airdrop videosu çekmiştik. Artık airdropların gelmesi gerektiğinden bahsederken Starknet ekibi snapshot aldığını duyurdu. Airdrop dağıtacaklarını belirtti. Stark token'i çıkaracaklarını belirttiler arkadaşlar. Biz de biliyorsunuz bununla ilgili daha önce defalarca, bundan seneler evvel, seneler evvel diyorum çünkü bir buçuk yıl önceden başlayan işlemler dizimiz vardı. Gerek Twitter adresimde olsun, gerek YouTube kanallarında olsun bu konularla ilgili gerekli bilgileri verdim. Sonrasında da kendi kanalımda bu konuyla ilgili sizlere videoyu çekmiştim arkadaşlar. Güzel bir meblağ bekliyorum açıkçası. Starknet'le ilgili airdrop işlemleri gerçekleştirdiğimizi düşünüyorum. Minimum üç bin dolarlık cüzdan başına bir getiri geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Umarım ekip de süreci güzel yöneterek bizi mahcup çıkartmazlar. Şimdi tabii biz çok büyük bir kanal değiliz arkadaşlar. Herhangi bir getiri beklentisi olmadan sizlere faydalı videolar çekmeye çalışıyorum. Şu videoların yaklaşık olarak zaten yüzde ellisinden fazlası nasıl maliyetsiz olarak airdrop kazanırsınız bunlardan bahsetmeye çalıştığım videolar olmuştu. Bugün ise Aptos ekosisteminden nasıl kazanç sağlarız bunlardan bahsedeceğim. Bu biraz maliyetsiz değil, maliyetli olacak ancak çekilişlerimizle en az şekilde nasıl güzel kazançlar elde edersiniz bunlardan da bahsetmiş olacağım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Aptos bizim kendi boğa sepetimizde olan coinlerden bir tanesi. Bakın burada iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş boğa sepeti videomuzu sizler için yayınlamıştım. Çok da güzel izlenme aldı. Kendi kanalımız bütçesinde çok güzel izlenme aldığını düşünüyorum. İlginiz için de ayrıca teşekkür ederim. Bunun içerisinde biliyorsunuz Aptos coin'den bahsetmiştim. Tabi videomuzu çekerkenki maliyetlerimizi biliyorsunuz her zaman için Twitter adresimize yazıyoruz. Twitter adresimizden kazanç tablomuzu çıkartıyoruz ortaya. O günlerde videomuzu çektiğimizde Aptos altı seksen yedi idi. Şu an Aptos'un güncel fiyatı on doları geçmiş durumda arkadaşlar. Yani nereden baksanız yüzde ellilik bir kazanç ortalamamız var şu an Aptos'ta. Tabii ki bu videoda söylediğim hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Dileyen arkadaşlar hem R V A coinlerle ilgili çektiğimiz videoyu hem de kendi boğa sepetimizle ilgili çektiğimiz videoyu kanalımızdan izleyebilirler. Twitter'da da zaten bunların linklerini her zaman sizlerle paylaşıyorum. Şimdi arkadaşlar Aptos'u boğa sepetimizde yer vermiştik ama sadece coin alarak da kazanç değil, adeta N F T'leri de airdrop yağdırmaya devam etti arkadaşlar. Çok öncesinde bir Aptos Monkey almıştım ve bu Aptos Monkey'i aldığım için Aptos ekibi Aptos Monkey sahiplerine, Mavrik sahiplerine ve bir takım N F T sahiplerine Gui Meme coin'ini gönderdiler arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim sizlere de. Bu Aptos ekosisteminde çıkan bir Gui Meme tokeni, bu tokenden göndermiş oldular. Tabi elinizde birden fazla N F T varsa bunların getirisi daha fazla oluyor. Bana yaklaşık olarak dört yüz dolarlık bir Gui tokeni geldi. Tabi bu nasıl oluyor? Bunların çeşitli opsiyonları var arkadaşlar. Örneğin Seedz token'ı stake edenlere de Gui tokeni gönderdiler. Seedz token'i nasıl stake edeceğiz? Seedz token'i de arkadaşlar bakın Aptos eğer Monkey N F T'niz varsa saat başına sıfır virgül sıfır dört Seedz token veriyor. Jungle sitesinden bunu stake ettiğinizde, örneğin ben size şu an bir cüzdanımı gösteriyorum. Bu cüzdanım içerisinde bulunan Aptos Monkey'nin sekiz saatlik getirisi sıfır nokta otuz iki Seedz olmuş. Tabi burada çok yüksek bir getiri olmayabilir. Ancak biz ne yaptık arkadaşlar? Seedz'leri stake'e attık. Bunu hangi siteden yaptık? Hemen size göstereyim. Aptos Monkey'nin Eco sitesinden Seedz'leri stake'e atabiliyorsunuz. Bakın burada gösteriyorum hemen. Bir tane cüzdanımda ne kadar varmış? doksan dokuz Seedz varmış. Bunları üç aylık periyotlarla üç ay çekilemez durumda stake'e atıyorsunuz arkadaşlar. Burada yakın zamanda da bir launchpad başlayacak. Yani elinizde Seedz token'i stake ettiğiniz zaman size airdrop yağmış olacak. Launchpad'lere katılmış olacaksınız. Bu Seedz sahiplerine de arkadaşlar az önce belirttiğim Gui meme tokeninden gönderdi. O yüzden Aptos ekosistemi bir anda tabi airdrop yağmuruna geçmiş oldu. Biz de bundan şu an için faydalanmayan arkadaşlar için, şu an için faydalanmayan ancak bundan sonra nasıl faydalanabilirsiniz? Onun için bir çekiliş düzenledim. Zaten Twitter adresimizi takip edenler bu çekilişe yakından hakim oldular arkadaşlar. Bu videoyu izleyenler de şimdi bu linki aşağıya bırakacağım. Videonun açıklama kısmında bu linki bulacaksınız. Oradan da tıklayarak çok rahat şekilde bu çekilişe katılabilirsiniz. Şimdi bu çekilişin ayrıntıları neler? Şöyle bahsedeyim. Öncelikle bu Twitter R T ve beğeni yaparsanız arkadaşlar totalde yüz dolarlık bir ödül havuzumuz var. Kişi başı yirmi dolar dağıtacağız. Bu çekilişin birinci kısmı. İkinci kısmı da Aptos Monkey ekibinin resmi olarak kurduğu bir raffle sitesi var arkadaşlar. Burada bir Aptos Monkey'yi satışa koyduk. Aptos Monkey'ye burada kazanmak için sadece bir tane ticket almanız yeterli. Bir ticket alarak buradan bir dolar ödeyerek bu çekilişe katılabiliyorsunuz. Tabi buradan bizim bir gelirimiz olmuyor mu? Elbette ki bizim bir gelirimiz oluyor buradan. Kendi harcamalarımızı çıkardıktan sonra kalan paranın belli bir kısmını yardım kuruluşlarına da bağışlıyoruz arkadaşlar.
LÖSEV gibi veya ihtiyaç sahiplerine paralardan faydalandırmaya çalışıyoruz. Her airdrop'umda söylediğim gibi airdrop'lardan da kazandığımız miktarların bir kısmını ihtiyaç sahiplerine vermeye çalışıyoruz ki verdikçe çoğalır, paranın bereketi bu şekilde olur düşüncesiyle hareket etmeye çalışıyoruz. Şimdi bu çekilişe nasıl katılırım diyen çok arkadaşım oldu. Twitter'da paylaştım ancak bir de video çekmek istedim. Çok basit şekilde arkadaşlar bu raffle'a katılabiliyorsunuz. Dediğim gibi bir bilet sıfır nokta bir Aptos arkadaşlar. Burada görüyorsunuz şu an Aptos on dolar olduğuna göre bir bilet sadece bir dolar. Yani siz bir dolarlık bir bilet alarak şu anki floor price'ı otuz sekiz Aptos olan yani üç yüz seksen dolarlık bu N F T'ye sahip olma şansını yakalayacaksınız. Bir cüzdan maksimum yüz bilet alabiliyor arkadaşlar. Minimumda bir bilet. Bunu nasıl alacaksınız? Hemen size şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Google'a Petra Wallet yazdığınızda arkadaşlar bakın şurada bir Chrome eklentisi çıkacak. Buraya tıklıyorsunuz. Burada bir Chrome'a ekle yazısı çıkacak sizde arkadaşlar. Ben de Chrome'a ekli olduğu için burada Chrome'dan kaldır çıkıyor. Şu an sizde Chrome'a ekle çıkacak. Siz Chrome'a şuradan bakın uzantılar bölümünde Petra Wallet'ınız gözükecek. Bakın burada da benim bir Petra Wallet'ım var. Buna tıkladığınızda arkadaşlar sırasıyla cüzdanınızı çok rahat şekilde kuruyorsunuz. Orada on iki kelimelik bir anahtarınız çıkacak. O on iki kelimelik anahtara mutlaka deftere not alın. O sizin güvenlik şifreniz olacak. Bir de cüzdan şifresi oluşturacaksınız ve Petra Wallet'ı kullanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Peki bunun içerisine Aptos coin'i nasıl atacağım, Raffle'a nasıl katılacağım diye soru soruyor olabilirsiniz. Onu da çok basit şekliyle anlatayım arkadaşlar. Şimdi Petra Wallet'ınızın bakın burada bir adresi olacak. Şuradaki account'u göreceksiniz. Buradaki adresinizi kopyalayacaksınız. Sonrasında Binance hesabınıza geliyorsunuz arkadaşlar. Binance hesabınızda Aptos, bakın burada marketten aldığınız Aptos'u buradan çekim yapabiliyorsunuz. Tabii bununla ilgili daha önce ben bir video çekmiştim. Hemen size göstereyim. Bitcoin, Ethereum nasıl alınır? Bir Binance üye olma ve para transfer rehberi şeklinde bir videom var. Buradan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Binance üyesi değilseniz videonun açıklama kısmında ömür boyu indirimli üyelik linkimiz de mevcut. O linkten de üye olarak Binance üyesi olabilirsiniz. Komisyon indiriminden faydalanabilirsiniz. Marketten aldığınız Aptos'ları az önce de gösterdiğim gibi Petra Wallet'a buradaki adresinize göndererek çok rahat şekilde buradaki raffle'a katılıyorsunuz. Raffle'a katılmak için tabi sağ üst köşeden Connect Wallet demeniz lazım. Burada bir sürü wallet çeşidi var. Phantom Wallet da destekliyor. Phantom Wallet'ı da aynı şekilde kurabilirsiniz. Ancak ben Petra Wallet'ı kullanıyorum. Bunu da belirteyim. Sonrasında buraya gelip Buy Tickets diyerek sıfır nokta bir Aptos'a yani bir dolara bu çekilişe de çok rahat şekilde katılabilirsiniz. Twitter adresimizden çekilişlerin sonuçları açıklanacak arkadaşlar.
Tabii ki beş şanslı takipçinin kazanmış olduğu totaldeki yüz dolarlık çekilişimizin sonucunu açıklayacağız. Sonra da Aptos Monkey ekibi de burada bir Ocak öğleden sonra bu çekilişin de sonucunu buradaki winner kısmından, gördüğünüz gibi buradaki winner kısmından cüzdan sahibini paylaşarak claim etmesi için bilgi geçecek. Buradan da katılan cüzdanları görüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu ana kadar katılan cüzdanlar da burada. Tabii umarım videoyu izleyen arkadaşlarımdan biri bu ödülün sahibi olur. Dilerse nakit olarak kullanır N F T'sini satarak. Dilerse de az önce Jungle'dan da gönder gösterdiğim gibi Aptos Monkey'i stake ederek buradan Seedz token kazanabilir. Saat başına sıfır nokta sıfır dört Seedz token veriliyor. Bu açıklamayı da geçmiş olalım. Tabii kazanan arkadaşlar Aptos Monkey nerede satabilirler? Topaz'da gördüğünüz gibi en düşük floor price şu an üç yüz seksen dolar civarında, otuz sekiz Aptos civarında. Buradan isterlerse de Aptos Monkey'i direkt olarak dolara, Aptos Coin'e dönüştürebilirler. Tabii Aptos ekosistemi o kadar geniş ki sadece tabii ki Aptos Monkey yok. Topaz sitesinde N F T, Aptos N F T'lerini bulabilirsiniz. Yani mavi tikli olmasına, resmi bir hesap olmasına dikkat edin. Örneğin Spox var. Spox'un da floor fiyatı şu an on beş Aptos. O da çok değerli bir N F T. Tabii Spox N F T'lerine de G U I gönderildi arkadaşlar. Airdrop yağdırıldı. O yüzden bir ekosistemden bahsediyorum. Faydalanmış kullanıcılara bu airdroplar gönderiliyor arkadaşlar. Mavrik öyle. Mavrik de bakın on beş Aptos civarı. Bunlar çok düşük seviyelerdeydi arkadaşlar. üç dolar, üç Aptos floor price olduğunu gördüm zamanda Maverick'in. Aynı şekilde Brook Beers var. Bakın yirmi Aptos floor price'ı. Aptos ekosisteminin önemli N F T'lerinden biri ve Aptomingos, o da en değerlilerinden. Şu an floor price altmış Aptos civarında, yaklaşık altı yüz dolar civarında. Tabi bunlar arkadaşlar düşebilir, çıkabilir. Hiçbir şekilde bunu bilemeyiz. Bugün Aptos Monkey otuz sekiz floor price'ta, yarın elli olabilir, yirmiye düşebilir. Ama umarım çekiliş zamanı yılbaşı döneminde güzel bir fiyattan çıkan arkadaşım ister stake eder, isterse marketten satabilir. Bu şekilde bilgilendirmemizi geçelim. Sizler için her zaman faydalı videolar yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Söylediğim gibi en azından maliyeti sıfır olan arkadaşlarımız için de güzel kazançlar dağıtmaya çalışıyoruz. Ayrıca Twitter hesabımı da takip ederek en güncel haberlerden faydalanabilirsiniz. Tekrar ediyorum, tabii ki herhangi bir yatırım tavsiyesi değil, ancak Game Coin'lerde de güzel bilançomuz devam ediyor arkadaşlar. Yani daha dün verdiğimiz Hermes Coin bir anda üç x yapabildi. Bakın ana parayı hemen çektik. Kalan coinlerimiz bedava şeklinde devam ediyor. Twitter adresimizi takip ederek bunlardan çok rahat faydalanabilirsiniz. Örneğin geçen gün on bir Aralık'ta bir Gem Coin Mobile, Helium Mobile'dan bahsetmiştim. O zamanki fiyatı da üç sıfır yetmiş sent civarındaydı ve Özgür Demirtaş hocamız da yirmi beş Aralık'ta bu Helium Mobile'dan bahsetti arkadaşlar. Ben de kendisine bir yorumda bulundum. on bir Aralık'ta yaptığım araştırmanın on dört gün sonra Özgür Demirtaş gibi büyük bir profesörden duymak benim için de gerçekten gurur vesilesi oldu. Tabi burada sadece kendim yok, bir ekiple beraber hareket ediyorum. Onların da müthiş şekilde tavsiyesi beni bu noktalara kadar getiriyor arkadaşlar. O yüzden ekibim adına sizlere de gerçekten hepinize teşekkür ediyorum. Tabi bu tweetlerimize de gerçekten çok güzel şekilde rağbet gösterdiniz. Mesela Wi-Fi'yi önermiştim. Wi-Fi'da bir anda dört x yaptı. Şu an tabi fiyat geri çekildi ama verdiğimiz fiyatın çok çok üzerine çıktı. O yüzden Twitter hesabımızı bildirimleri açarak takip etmeniz kendinize vereceğiniz en iyi yatırım tavsiyelerinden biri olur arkadaşlar. O yüzden burada paylaştığımız gem coinleri de kendinize riske atmayacak şekilde değerlendirmeniz kazanç sağlayabilir. Güncel airdrop haberlerinden de gördüğünüz gibi Twitter adresimden paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.